Zekicim bak, arabayı bıraktıktan sonra ne yap et git bir yerden bul seyret. Meslek Hikayeleri adı. Orada oynayanlar benim kardeşim, komşum, dostum hepsi. Bakma birazdan köprü parası yüzünden seninle kavga edip olay çıkartacağıma. Aslında nüfuslu bir insanımdır yani.
Abi neredeydi bu site ya? Bulamayacağız galiba. Bir sorsak mı?
Lan oğlum herkes bilir. Üzüm Kardeşliği sokak, taş ustası konutları.
Abi bir sor istersen ya. Ayvaya dolanmayalım. Ha?
Polis lan bunlar. Memur bey, siz polissiniz. İyi akşamlar. Nasıl gidiyor? Hayırlı işler, bol kazançlar.
Bir şey mi ima ediyorsunuz beyefendi? Bol kazançlar falan. Durduk yere milleti çevirip rüşvet mi alıyoruz? Bunu mu ima ediyorsunuz yani?
Yok efendim, durduk yere kim niye rüşvet versin ki? Kim bilir ne bunlar ya.
Beyefendi ben şimdi nüfus cüzdanınızı bir alabilir miyim?
Yok.
O zaman araçtan aşağı inin, merkeze kadar gideceğiz.
Ben demek ki ehliyeti evde unutmuşum. Nüfus cüzdanı yanımdaymış. Zeki, kop oğlum kop kop hadi gidelim. Beni bu belaya sen soktun, sen çıkar lan. Sen ticarisin, her türlü yırtarsın, hadi gidelim.
Yok abi benim başım belaya mı sokacaksın ya?
Ya arkadaş gözün çapağını yiyeyim bak. Benim askerlik sorunum var. Bakayım ben. Hadi yardır gidelim ne olur.
Artık bakaya çıkmıyor GBT'de. Sen canını sıkma. Rahat ol.
Vallahi mı?
Salih Bey, bizimle karakola geliyorsunuz.
Vallahi mı? Hayırdır komiserim ya? Bir kabahatimiz mi oldu acaba?
Bakaya gözüküyorsunuz. Askerlik şubesine tesliminiz yapılacak.
Bak ya. Efendim, şöyle zor zamanlara için ayırdığım bir 200 dolar para var. Biliyorum size layık değil ama kabul buyurursanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Bir çorba parası.
Abi 33,5 lira tuttu da. Buradan alayım mı ücreti?
Al lan al.
Lütfen Salih Bey, haydi zorluk çıkartmayın. Buyurun gidelim. Buyurun Salih Bey.
Abi 2 dolar bozum yok ya. Hakkını helal et.
Helal olsun lan. Helal olsun lan. Yılların Salih'ini askere gönderiyorsun ya. Sana helal olsun oğlum. Bak Zeki, sivilde yakalamayayım. Oh. Ya kardeş ya, çocukları göndersek de 1,5'luk su daha alsa olur mu ha?
Ne yedin abi sen? Bu kaçıncı? Sudan zehirleneceksin.
Vallahi ne bileyim kardeş ya. İçim yanıyor ha.
Tamam Salih, daha fazla içme yeter.
Ya ne demek daha fazla içme? Su içmek benim en tabii özgürlüğüm, bunu siz kısıtlayamazsınız. Ayrıca şu klimaları falan açtırın, terliyorum, su kaybediyorum.
Askerlik şubesine göndereceğim seni. Orada içersin. Bir şey olacak, başıma kalacağım.
Toprağım ya, şeyi bir öğrenebilir miyiz acaba? Bu sene donla mı tartıyorlar, kıyafetle mi? Çünkü ben geçen sene donla tartıldım, ondan önceki sene kıyafetle tartıldım. Acaba onu bir öğrenebilir miyiz? Tedarikli gidelim. Ha?
Toprağım tutuver ya. İçme yalnız ha.
Tamam.
Ya toprağım 2 sene önce bizi kıyafetlerle tartmışlardı ya. O çok daha iyi bir uygulamaydı. Şimdi bu karşı apartmanlardan bizi dürbünle falan seyrediyor olabilirler. Çok zor durumda kalıyoruz ya.
Devrem, ben sizi çıplak erkek göresim geldi diye soymuyorum biliyorsun değil mi? Askerim zaten, 200 erkekle banyo yapıyorum. E biz de emir kuluyuz. Geçmiş olsun birader. Sıradaki.
<laughs> 11 kilo su içmişim ya. Yürü be Salih, seni kim tutar? 130.